Korsana hayır, korsana hayır, korsana hayır.
Alanya'da korsan taşımacılığa karşı tepkiler büyüyor. Alanya'da faaliyet gösteren Servisçiler Kooperatifi üyeleri, korsan taşımacılığa karşı seslerini duyurmak için bugün dikkat çekici bir konvoy eylemi gerçekleştirdi. C Plakana Sahip Çık Korsana Hayır sloganıyla düzenlenen eylemde, yüzlerce servis aracı şehir turu attı. Konvoyun ardından Alanya eski belediye binası arkasında açıklamalarda bulunan Kooperatif Başkanı Hasan Lök, korsan taşımacılığın yerel esnafa verdiği zarara dikkat çekti. Konvoyun, sadece yasa dışı çalışan araçlara değil, aynı zamanda sektördeki düzensizliklere ve fiyat rekabetine karşı da bir farkındalık oluşturmak amacıyla yapıldığını belirten Lök, özellikle il dışından gelen ve D iki belgesi kullanan bazı araçların, Alanyalı esnafın emeğini gasp ettiğini ifade etti.
Bugün burada yasa dışı korsan taşımacılık yapanlara dikkat çekmek ve kamuoyu oluşturmak için bir araya geldik. Alanya Servisler Kooperatifi olarak biz sizler adına zaman zaman kurumları ziyaret ederek yaşadığımız sıkıntıları anlattık. Özellikle C plakası servis ile mücadele konusunda önemli yol kat ettik. Ama hala aşılması gereken engeller var. Bunlar, bunların en başında çok düşük olan servis fiyatları ve il dışından gelen otuz bir M, kırk dört S, altmış üç S, seksen M gibi tahditli ve tahsisli servis araçları kendi illerinde çalışmaları suç olmasına rağmen Alanya'da gelerek bizim piyasamızı bozmaktadırlar. Bunlar kurumlar arasında iletişim eksikliği, yasalardaki, yasalardaki boşlukları kullanarak araç sahipleri özellikle yaz sezonuna gelerek Alanya'da çok düşük fiyatlara iş yapmakta ve Alanya esnafımıza büyük zarar vermektedir. Biz bu araçlarla mücadele ederken D iki belge diye ifade ettiğimiz zaman üzülerek söylüyorum, Alanya'nın D iki esnafları bizi yanlış anlıyor. Sanki biz onları kastettiğimizi düşünüyor. Aslında biz usulsüz bir şekilde D iki belgesi kiralayıp il dışından gelerek çalışan bu araçlarla Alanya D iki, bu araçlar Alanyalı D iki esnafların da hakkını gasp etmekte ve bunlarla Alanyalı D iki esnafı mücadele etmesi gerekir. İki tane önemli hedefimiz var. Birincisi, makul fiyat listesi oluşturarak herkesin eşit para kazanmasını sağlamak. Bir diğeri, il dışından gelen araçlarla mücadele ederek fiyat rekabetini ortadan kaldırmak. Zaten bu iki önemli sorunu çözdüğümüz zaman Alanya'daki C plakalı esnaf da D plakalı esnaf da hak ettiği parayı kazanacak ve bugünkü suni gündemler bitecek.